Arkadaşlar iyi günler, merhaba. Bugün DoğuATEŞ YouTube Coğrafya kanalında yine bir TYT deneme sınavları serisiyle bir aradayız. Bu TYT deneme sınavlarından çok istifade ettiğinizi, çok faydalı olduğunu biliyorum. Zaten gerçek sınavda ne çıkacaksa bu denemelerle birebir aynılarını sormaya çalışıyorum. Zaten sorulardaki kalitemiz, seviyemiz çok ortada. Biraz fazla ortada. Bu bakımdan bilmenizde, sağa sola söylemenizde, çevrenizde paylaşmanızda çok büyük fayda var. Çünkü gerçekten güzel sorular, güzel denemeler hazırlıyorum sizin için. Sadece kanalımızın çalışmaları için hazırlıyorum bu denemeleri. Arkadaşlar şimdi 10. deneme olmuş, 9 deneme yapmışız. Bu 10. denememiz. Birinci sorumuz şöyle. Yeryüzü şekilleri dünyanın anahtarıdır diyen bir bilim insanı aşağıda verilen coğrafya alt bilim dallarından hangisi hakkında çalışmalar yürütmektedir? Yeryüzü şekilleri dünyanın anahtarıdır diyorsa bu yeryüzü şekilleriyle ilgili bir bilim dalıdır. O zaman yeryüzü şekilleri coğrafya alt bilim dallarından jeomorfoloji tarafından incelendiği, ele alındığı için cevabımız A'dır. Klimatoloji iklimi, biyocoğrafya diğer canlıları, kartografya haritaları, nüfus coğrafyası insan sayısını ele alan coğrafya alt bilim dallarıdır. Yeryüzü şekilleri dünyanın anahtarıdır sözü ise Profesör Doktor Sırrı Erinç hocamıza rahmetliye ait güzel bir söz. Onu da yad etmiş olalım bu soruyla. Efendim ikinci sorumuz şöyle. Görselde gösterilen yerde yapılan üretimin pazarlama olanaklarını gibi bilim dallarından hangileri inceler? Aşağıda güneş panelleri gösterilmiştir. Burada yapılan üretimin pazarlama olanaklarını fiziki, beşeri, ekonomik coğrafya gibi alanlardan hangileri inceler? Arkadaşlar pazarlama olanakları bu sorunun kilit noktası. Yani alım, satım, ticaret var. O zaman kesinlikle fiziki coğrafya incelemez. Beşeri coğrafya, nüfus, yerleşme gibi insanla ilgili diğer konuları inceler. Ama alım satım ilişkileri, ticaret, ekonomik coğrafyanın konusu arasındadır. Dolayısıyla yalnız 3 olacak bu sorunun cevabı. Üçüncü sorumuzdaysa Türkiye'de kıyılarda yüksek uçurumların, falezlerin en fazla rastlandığı yerler gibi merkezlerin hangileri arasındaki kıyı kuşağında görülür? Aydın, Artvin, Sinop, İzmir. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de uçurumlar yani falezler en fazla dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz kıyılarında görülmüyor muydu? Bunu biliyorsak o zaman Aydın ve İzmir'in alçak kıyıların görüldüğü, kumsalların, tomboloların, lagünlerin en fazla olduğu yerler olduğunu bileceğiz. Artvin ve Sinop ise Dağların kıyıya paralel uzanmasından kaynaklı olarak falezlerin yani uçurumların en fazla olduğu kıyı kuşağını meydana getirirler. Cevabımız Bursa seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Dördüncü soru bence bu denememizin en klas ama en kolay sorusu. Sorumuz şöyle: nüfusunun ana yaş gruplarının dağılım değerleri olan bir ülkeyle ilgili olarak bilgilerden hangileri kesin olarak söylenebilir? 0-14 yaş %54, 15-65 yaş %38, 65 yaş üstü %8 olan bir ülkenin gelişmemiş ülkenin özelliklerini yansıttığı, nüfusun içinde kadın erkek sayılarının dengeli dağıldığı, bu ülkenin nüfus piramidinin tabanı daralan üçgen şeklinde olduğu gibi bilgilerden hangileri kesin olarak söylenebilir? Bakın şimdi hemen verileri inceleyelim. Nüfusun %54'ü 0-14 yaş. Yani bu ülkede inanılmaz bir çocuk bebek nüfusu var. O zaman burada nüfusun piramidin tabanı çok şişkin, çok geniş. Burası tipik üçgen şeklinde gelişmemiş bir ülkenin karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Yamaçlar konveks, altı çok geniş. %54. Bunun üstünde ise %38 var, o bir dursun ama %65 yaş üstündeki insan sayısı ise %8. Bu ne demek? Yaşlı insan sayısı acayip az. Bu ülkede ortalama yaşam süresi düşük. Dolayısıyla burası tipik bir gelişmemiş ülke. Diyor ki gelişmemiş ülkenin özelliklerini yansıtır. Kesin olarak söyleyebiliriz bunu. Nüfusun içinde kadın erkek sayıları dengeli dağılmıştır. Arkadaşlar kadın erkeğe dair herhangi bir şey söyleyemeyiz bu bilgilerden. Doğru, dolayısıyla yalnız bir kesin söylüyoruz. Sonra bu ülkenin nüfus piramidi tabanı daralan üçgen şeklinde. Arkadaşlar tabanı daralan üçgen şeklinde ise burası gelişmekte olan veya gelişmiş bir ülkeyi gösterir. Dolayısıyla biz yalnız biri kesin olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana. Beşinci sorumuz şöyle. Temel maddelerin doğrudan ya da dolaylı olarak doğal çevreden temin edilmesiyle ortaya çıkan ham maddeler ve yarı işlenmiş maddeler kullanılarak yeni ürünler elde etme sürecinin esas olduğu ekonomik faaliyetler aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Birincil ekonomik faaliyetler, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye gidiyor. Şimdi arkadaşlar temel maddelerin doğrudan veya dolaylı olarak doğal çevreden temin edilmesiyle elde edilen ham maddelerin veya yarı işlenmiş mamul maddelerin. Arkadaşlar bu sanayi süreci değil midir? Çünkü birincil ekonomik faaliyetlerde yani tarımda doğal çevrede bulunan maddelerin temini ve tüketimi üzerine kurulu ekonomik ilişkilerdi. İkincilde ise ham maddelerin kullanımı yoluyla yeni bir mamul maddelerin elde edilmesi durumu söz konusuydu.
Dolayısıyla bunun cevabı ikinci ekonomik faaliyetler, yani B seçeneği olur. Şimdi günümüzde coğrafya içine giren üçüncü ve dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetlerse kafanızı karıştırmasın. Dördüncü ekonomik faaliyetler özellikle internet sektöründen karnını doyuran ve bilişim, reklam, tasarım gibi bilgisayar esaslı, iletişim esaslı araçlarla ekonomik geçim kaynağı sağlayan bireylerin oluşturduğu toplulukken beşinci faaliyetlerse arkadaşlar CEO adı verilen, yani büyük şirketlerin yüksek noktalarında piramidin zirvesinde oturan en zengin kişiler, yani çok az insanın oluşturduğu bir gruptan bahsediyoruz. Dolayısıyla dördüncü ve beşinci denilince de kafanız karışmasın. Gelelim 11. denememizin birinci sorusuna. 11. denememizin birinci sorusunda bir topografya haritası verilmiş. Bu haritaya bakılarak yapılan yorumlarından hangileri doğrudur deniyor. B zirvesi A zirvesinden daha yüksekte yer alır. A, B zirveleri arasında bir boyun görülmektedir. B zirvesi 900 metreden daha yüksek bir seviyede bulunur. Arkadaşlar B zirvesi A zirvesinden daha yüksek bir seviyede yer alır mı? Bakalım. 750, 800, 850, 750, 800, 850, 900. B zirvesi 900 metreden daha yüksek ve A yüksek zirvesinden daha yüksektir kesinlikle. O yüzden dolayısıyla bu ikisini söyleriz. Bunların arasında bir boyun var? Kesinlikle var arkadaşlar. Çünkü biz boyun denilen yeryüzü şeklinin iki dağ, iki tepe arasındaki en alçak nokta olduğunu biliyoruz. Bize verilen haritada da AB zirveleri arasında tipik bir boyun var. Dolayısıyla E seçeneği bu sorunun doğru cevabıdır. İzohipslerle ilgili kolay, keyifli bir soru. Bir diğer sorumuz, dünya haritası üzerinde bazı yerler gösterilmiş. Bunlardan hangilerinde bitki örtüsü orman topluluklarından meydana gelir denmiş. Bir numarada Amazon, Güney Amerika'da Amazon Havzası, Amazon Nehri Havzası. 2 numarada Büyük Sahra Çölü, Kuzey Afrika'da. 3 numarada Sibirya, Rusya'nın Sibirya bölgesi, tayga ormanlarının bulunduğu bir yer. 4 numaradaysa Avustralya'nın batısında Büyük Victoria Çölü olduğu bölge var. Dolayısıyla burada 1 ve 3 numarada orman tipi bitki örtüsü görülür ama 2 ve 4'te çöl bitkileri, çöller söz konusudur. Dolayısıyla cevabımız 1-3. Arkadaşlar günümüzün dünyasında en büyük çevre problemi küresel ısınma adıyla anılan iklim değişimidir. Küresel iklim değişimi nedeniyle aşağıdaki durumlardan hangisinin yaşandığı söylenemez diyor. Kutup buzullarının eriyerek ortadan kalkması kesinlikle yaşanır. Haberiniz var. Haberleri izliyorsunuz en azından. Biyoçeşitlilik azalır. Kesinlikle her gün birkaç tür ortadan kalkıyor.
Bir deniz seviyesi yükseliyor arkadaşlar. Bu deniz seviyesinin yükselmesinin çok şiddetli bir noktaya varacağı ve bazı ülkeleri tarihe gömeceği düşünülüyor. Ani sel ve su baskınları dünyanın farklı yerlerinde gerçekleşen bir doğal afet haline geldi. Orman yangınlarının gerçekleşmesi ise doğrudan doğruya küresel ısınmanın bir sonucu değil, küresel ısınmanın dolaylı etkilerinden biridir. Dünyada büyük orman yangınları yaşanıyor ama bu orman yangınları doğrudan doğruya küresel ısınmadan değil, onun yol açtığı çevresel bozulmalardan dolayı gerçekleşiyor. Cevabımız Edirne seçeneği olacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu durum olgularından hangileriyle alakalıdır? Türkiye'de her yıl binlerce çığ olayı yaşanırken Hollanda'da çığ olayına hiç rastlanmaz. İklim, yükselti, engebe, beşeri faktörler. Şimdi bunlardan hangilerinden dolayı oluyor iki ülke arasındaki farklılık? Bir kere arkadaşlar Hollanda daha soğuk. Aslında daha çok olması lazım. Hollanda'da olmuyor. Niye? Çünkü yüksek değil, engebeli değil. Hollanda düz bir ülke. Dolayısıyla 2 ve 3'ten kaynaklı olarak gerçekleşen bir durum. B seçeneği doğru cevabımız. Diyor ki yukarıda verilen bölgelerden hangilerinin sınırlarında yaşanacak değişim diğerlerinden daha hızlı gerçekleşir? NATO'ya üye olan ülkeler, tropikal iklim bölgesi, Avrupa Birliği. Şimdi arkadaşlar burada 1 ve 3'te dikkat ederseniz insanlar tarafından oluşturulmuş hayali sınırların söz konusu olduğu bölgeler var. Ama tropikal iklim bölgesi doğal olarak ortaya çıkmış, iklim koşullarına göre şekillenmiş bir bölge. Buna bağlı olarak NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin sınırları bir kararla bir saniyede değişebilir ama tropikal iklim bölgesinin sınırları binlerce, milyonlarca yılda değişir. 1 ve 3 olacak cevabımız, yani Edirne seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim son denememize. Litosferi oluşturan unsurları, litosfer olaylarını ve yer şekillerinin oluşum süreçlerini inceleyen, sonuçlarını bir sentez halinde sunan coğrafya alt bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar demografi nüfus bilim, jeoloji yer bilim, hidrografya sular bilimi, jeomorfoloji yer şekilleri bilimi, biyocoğrafya canlılar bilimi. Arkadaşlar ama diyor ki coğrafya alt bilim dalı dediği için bu kesinlikle jeoloji olamaz. Çünkü jeoloji coğrafya alt bilimi dalı değil, bağımsız bir bilimdir. Ama jeomorfoloji yeryüzü şekilleri bilimi ve bir coğrafya alt bilim dalıdır. Dolayısıyla Denizli diyelim. Bugünkü denemelerimizde jeomorfolojiye torpil yapmışım ben. Çünkü kendim de bir jeomorfoloğum. Yer şekillerinde ilgilenen bir insanım. Şimdi ilgilenemesek de bir zamanlar en azından jeomorfologtuk. Neyse.
Bu sorumuzda ise diyor ki arkadaşlar, dünya haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangilerinde çöl iklimi koşullarının yaşandığı söylenebilir? Bir numarada Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya Yarımadası. Kaliforniya Yarımadası Akdeniz iklimi vardı burada. 2 numarada Amazon Nehri'nin Amazon Irmağı'nın denize döküldüğü yer. 3 numarada Afrika kıtasının güneyindeki Namib Çölü. Efendim 4 numarada İran'daki Nüfut Çölü. 5 numarada ise Japonya'nın Honshu Adası verilmiş. Dolayısıyla burada 3 ve 4 numaranın çöl iklimini yaşayan yerler olduğu rahatlıkla söylenebilir. 1, 2 ve 5 numara çöl iklimi değildir. Şimdi şu grafiği gördüğümüz zaman her zaman duygusallaşacağız. Çünkü size küçük bir sürpriz yapılmış. Çok kolay bir soru sorulmuş. Bakın bu her zaman aklınızda olacak. Niye? Bu her sene çıkabilecek bir şey. Bu Akdeniz iklimi olduğunu bileceğiz bunu. Bakın çok belli. Kışın bol yağış, yazın az yağış, yazın çok sıcak, kışın ılık. O zaman yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Aşağıda Türkiye'de bir merkezin yıllık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Kayseri değildir. Erzurum olamaz. İstanbul değildir. Yağış miktarı daha fazlası olması gerektiği için değildir. Sivas soğuk karasal iklim değildir ama burası tipik biçimde İzmir olabilir arkadaşlar. Çünkü Akdeniz iklimi koşullarının en belirgin biçimde yaşandığı merkez bunların içinde İzmir'dir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Bir ülkede ortalama yaşam süresi 47 iken bir başka ülkede 78 yılmış. Bu iki ülke gelişmişlik seviyesi, kişi başına düşen gelir ve sağlık hizmetlerinden yararlanma gibi olguların hangileri bakımından farklı olduğu kesinlikle söylenebilir. Arkadaşlar bakın biri 47, biri 78. Böyle bir durum var mı? Var. Etiyopya'daki nüfusla atıyorum Türkiye'deki nüfusun ortalama yaşam süresini karşılaştırırsanız iki ülkenin gelişmişlik seviyesinin farklı, kişi başına düşen gelirin inanılmaz farklı, sağlık hizmetlerinden çok farklı olduğunu söylersiniz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur bunlara göre. Bir diğer soru şu. Diyor ki bir dünya haritası verilmiş. İstanbul Limanı'ndan yola çıkan bir geminin Los Angeles Limanı'na en kısa yoldan varabilmesi için gibi su yollarından hangilerini kullanması gerekir? Arkadaşlar şimdi İstanbul Limanı'ndan yola çıkan bir gemi şuradan gelecek, burada bir boğaz var. Nedir o? Doğal bir boğaz var ya. Sanki o Cebeli Tarık, Tarık bin Ziyad'ın adını vermişler. Cebeli Tarık Boğazı. Gerçekten de Afrika ile Avrupa kıtaları arasında bunu geçecek.
Gelecek şurada Kuzey ve Güney Amerika kıtasının tam ortasında bir geçit var. İnsanlar tarafından oluşturulmuş bu su geçidinin adı Panama Kanalı. Demek ki İstanbul Boğazı ve Panama Kanalı'ndan geçmeli. Pardon, Cebeli Tarık Boğazı ve Panama Kanalı'ndan geçmeli. 1 ve 2, yani doğru cevabımız Adana olur arkadaşlar. Umarım yine güzel bilgiler edindiniz. Gerçek sınavda neyle karşılaşacağınızı çok net biçimde gördüğünüz kolay, keyifli, kalburüstü soruların olduğu bu denemeleri birlikte çözdük. Hepinize bol şanslar, başarılar. Yine DoğuATEŞ YouTube Coğrafya kanalını paylaşmayı, eşe dosta söylemeyi, sosyal platformlarda tanıtmayı unutmuyoruz. Bir de lütfen yorumlarınızla, beğenilerinizle beni biraz motive edin arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.